Merhaba arkadaşlar. Bursa'da L P G dönüşümünde bir marka olan Gören Otogaz Servisi olarak hepinize saygılar, sevgiler sunarız. L P G montajlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugünkü montajını yaptığımız aracımız yüz kırk beygire sahip bir dört turbo motorlu Opel Astra'dır. Müşterimiz bizlere geldiğinde L P G konusunda bilgi almak istemiş ve gerekli bilgiler kendisine aktarıldıktan sonra Atiker'in Gold L P G kit uygulaması gerçekleştirilmiştir. Montajımızın depo kısmına geldiğimizde ise Atiker'in otuz sekiz litrelik simit tankı aracımızın stepne kısmına konulmuştur. Ve son olarak aracımızın L P G montajında dolum ucu kısmında ise yeni nesil dolum ağzı olan Avrupa dolum ucu uygulaması gerçekleştirilmiştir. L P G montajını bitirdiğimiz aracımızla müşterimize keyifli sürüşler diler, hepinize iyi günler dileriz.